Uzun bir aradan sonra merhaba herkese. Abonelerim çıkmışsa geri abone olsunlar. Artık video gelecek. Benim bir tane mavici Brahma tavuğum vardı. Kümesim biraz derme çatma ama yarın hepsini halledeceğim. Evet arkadaşlar, tavuğumuza bakalım. Evet arkadaşlar, tavuğum bu. Brahma mavici. Yumurtlamış arkadaşlar. Kümesimin içi böyle. Derme çatma olduğu için tam şey değil ama yapacağım. Evet arkadaşlar. Tavuğun yumurtası böyle. Bu yani. Böyle büyük. Ama güzel yani. Tavuğun horozu yok. Alırken horozuna bir şey olmuştu. O yüzden almadık. 3 haftadır biz aldık. O yüzden şu an böyle. Tavuğu yumurtluyor, ediyor. Ama satacağım. Kendime başka tavuklar alacağım. O yüzden herkese görüşürüz. Abone olmayanlar da abone olmayı, like atmayı unutmasın. Bye.